Burada bir anormallik var. Stokçuluk bir teamül oldu, bir kültür oldu.
Türkiye Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu Başkanı Şemsi Kopuz, gıda fiyatlarındaki artışın nedenini bu sözlerle açıklamıştı. Stokçuluğun yarattığı sonuç, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yaptığı denetlemelerle tam olarak ortaya çıktı. Bakanlık patates timi kurdu, stokları araştırmaya başladı. Bakanlık tarafından kurulan tim, Nevşehir'de yaptığı denetimlerde 110 bin ton patatesin stoklanarak piyasaya sürülmediğini tespit etti.
Şey çok pahalı. Emekliyiz, neyle alalım? Karnımızı doyuramıyoruz. Emekliye ne zam verdi? Patates altın fiyatında. Yanına varılmıyor.
Vatandaşın 5 liradan satın aldığı patatesin mağaralarda stoklandığı ortaya çıktı. Depolarda saklanan tonlarca patates piyasaya düşük miktarda ve yüksek fiyattan sürüldü.
Yavrum biz emekliyiz biz. Emekli olduğumuz için ancak işte kira, elektrik, su ancak onları verebiliyoruz. Böyle patates 3,5-4 milyon alamıyoruz yavrum.
Patates yiyemiyor, alıp yiyemiyor, bir şey demiyor yavrum. Değil.
Alıyoruz işte birer kilo, ikişer kilo alıyoruz. Fazla alamıyoruz ama.
Hal böyle olunca pazarın el yakan yıldızı patates oldu. Patates tezgahlarda neredeyse yok. Bulunan yerlerde ise kilogramı 2 liradan 5 liraya kadar değişiyor.
Alabiliyor musunuz acaba?
Patates alıyoruz tabii. Alıyoruz da öyle alıyoruz yani. Daha önceki gibi değil.
Pahalı mı yani?
Pahalı pahalı. Pahalı yani. %100 pahalı. Yani daha öncekine 15 gün öncekine de %100 pahalı.
Pahalı mı diye Hata zaten senin.
Hepsi soruyor.
Tabii ki pahalı.
Zaten
5 kilo alıyorsak 1 kilo alıyoruz o kadar. Yani diğeri sorduğun hata zaten 1 kilo.
Senin anlayacağın iki pazara çıksan emekli maaşından 1 lira kalmaz.
Türkiye Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu Başkanı Şemsi Kopuz, gıda fiyatlarındaki artışlara stokçuların neden olduğunu açıklamıştı.
Yüksek fiyatların çıkması, şunlar bunların hepsi.